Numan Çevik bin dokuz yüz beş Galatasaray kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Futbol League iki bin yirmi beşteki Galatasaray Eyüpspor Galatasaray ikinci sezona başlattık. Bugün arkadaşlar bire on altı finallerde Galatasaray Eyüpspor kapışması ile birlikteyiz. Bugün sizlere sunacağım bu maç Galatasaray Eyüpspor Beşiktaş Galatasaray maçları olacaktır. Bu maçlar olurken ufak bir şarkı düzenledim videoda. Eğer bu kanalıma abone olup like atıp zil butonu açarsanız ve kanalıma yorumları at, yorumlarınızı atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir, e, takımımızı tanıtmak istedim. Rakibimizin de bizim de takımımızı, takımlarımızı tanıtmak istedik. Forvet'te Victor Osimhen, Barış Alper, Abdülkerim gibi oyuncularımız olacak. İşte zaten görüyorsunuz. Tıklıyorum oyunculara. Adları görünüyor. Ee, maç başlarken arkadaşlar ufak bir konuşma yapmayacağım. Maçın sonunda konuşma yapacağım. Ee, maç olunca maç oldu, maçın olduğu zamanları konuşmayacağım arkadaşlar. Maç bitti mi de konuşacağım. İşte rakibimizin forveti. Türk var. Ee, İrlanda falan filan var arkadaşlar. İspanya var. Türkiye'li var. Vardı var arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup yorumlarınızı atıp videolarıma like atarsanız çok mutlu olurum. beş bin like gelirse arkadaşlar bu oyunun tam versiyonunu ya da başka bir oyununu oynayacağım arkadaşlar. Şu anda ufak bir maça başlatacağız arkadaşlar. Hepinize iyi bakın.
Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Gözünü gere gere Eyüplüyüm de. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor.
Yıllardır cefasını hep çekmişiz biz. Her maçında yağmur çamur dinlememişiz. Şimdi sıra Süper Lig'i yıkmaya geldi. Arda Turan, Murat Başkan el eleyiz biz. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüp büyümde. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Yıllardır cefasını hep çekmişiz biz. Her maçında yağmur çamur dinlememişiz. Şimdi sıra Süper Lig'i yıkmaya geldi. Arda Turan, Murat Başkan el eleyiz biz. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüp büyümde. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüp büyümde. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüp büyümde. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor.
Yıllardır cefasını hep çekmişiz biz. Her maçında yağmur çamur dinlememişiz. Şimdi sıra Süper Lig'i yıkmaya geldi. Arda Turan, Murat Başkan el eleyiz biz. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüplüyüm de. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Yıllardır cefasını hep çekmişiz biz. Her maçında yağmur çamur dinlememişiz. Şimdi sıra Süper Lig'i yıkmaya geldi. Arda Turan, Murat Başkan el eleyiz biz. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüplüyüm de. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüplüyüm de. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Gözünü gere gere Eyüplüyüm de. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor.
Yıllardır cefasını hep çekmişiz biz. Her maçında yağmur çamur dinlememişiz. Şimdi sıra Süper Lig'i yıkmaya geldi. Arda Turan, Murat Başkan el eleyiz biz. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor. Göğsünü gere gere Eyüplüyüm de. Eyüp Spor sahayı yakmaya geliyor. Yıllardır cefasını hep çekmişiz biz. Her maçında yağmur çamur dinlememişiz. Şimdi sıra Süper Lig'i yıkmaya geldi. Arda Turan, Murat Başkan el eleyiz biz. Bir semtin rüyası gerçek oluyor. Eyüp Sultan bu sene şampiyon oluyor.
Galatasaray Denizlispor maçı biraz uzakta.
Göğsünü gere gere Eyüplüyüm.
Arkadaşlar şimdi de sırada Galatasaray Beşiktaş Galatasaray Beşiktaş maçı yapacağız arkadaşlar. Şimdi forvetlerimizi hazırlayalım. Takımlarımız ve takım puanları, lig puanları falan açılıyor. Gördüğünüz gibi skorlar, Türk Kupası'ndaki hangi takımlar almış, hangileri alamamış, bunları gösteriyor arkadaşlar. Galatasaray Beşiktaş maçında da yepyeni bir şarkıyla seslendirme yapacağız. Ve bir şarkı çaldığında ben yine konuşmayacağım arkadaşlar. Video bittiğinde konuşma yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi skorlar gösteriyor. Ümraniye altı dört Hatayspor'a mağlup etmiş. Trabzonspor Gaziantep'e karşı mağlup edilmiş. Boluspor Kayserispor'a karşı bu mağlup edildi. Manisaspor Ankaragücü'yü. Şu an forvette bazıları takımları üç iki yenmiş, üç bir yenmiş, dört üç yenmiş arkadaşlar. Şimdi ise gördüğünüz gibi Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Şu anda maçı başlatacağım. Görüyorsunuz. Liderlikte birinciyiz. Maç başlıyor arkadaşlar. Müzik çalacak ve ben olmayacağım. Hep kendinize iyi bakın. Bay bay.
Osimhen versus Immobile. Rap savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı.
Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yahnisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.
Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı. Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yahnisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.
Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı.
Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yahnisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.
Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı. Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yahnisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.
Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı.
Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yahnisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.
Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı. Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yahnisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.
Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla.
on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı. Osimhen kartal avında.
Evet arkadaşlar, Galatasaray Beşiktaş'ı üç iki mağlup ederek takımını ve kendisini yarı finale yazdırdı. Gördüğünüz gibi toplam yüz seksen lira kazandık. Ve bu oyuncularımız bayağı bir zirveye taşıdı. Ama maçta bir sorun oluştu. Victor Osimhen'in sakatlığı hepimizi şaşırttı ve üzücü bir duruma yükseltti. Gördüğünüz gibi Keçiören Spor Samsunspor'u beş dört mağlup ederek kendini finale yazdırdı. Beşiktaş ise üç iki mağlup ederek durumu çok üzücü bir hal aldı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup yorumlarınızı atabilirsiniz. YouTube'a kanalıma yorumlarınızı atabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek, like atarak atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok mutlu olun kendinize arkadaşlar. Hemen arkadaşlar videoyu zorlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olun. Videolarıma like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.